bin dokuz yüz kırk üçün kasvetli bir gecesinde Philadelphia deniz üssünün sisli rıhtımlarında tarihin en ürpertici deneylerinden biri başladı. Nikola Tesla'nın deneysel çalışmalarından esinlenen A B D donanması U S S Eldridge'i devasa bir elektromanyetik kalkanla sarmaladı ve gemiyi bir anlığına görünmez yaptı. Ancak perde kalktığında dehşetin yüzü ortaya çıktı. Gemi yeniden göründüğünde güvertede korkunç bir manzara belirmişti. Bazı denizcilerin bedenleri atom atom ayrışmış, diğerleri çelik gövdeye yapışarak insan ve metalin korkunç bir melezi haline gelmişti. Koridorlarda çaresizce sürünen uzuvlar ve uğursuz çığlıklar yükselirken zaman ve mekanın kuralları tamamen bozulmuştu. Eldridge açıklanamayan bir şekilde Philadelphia'dan Norfolk limanına ışınlandı. Kayıtlara deney başarısız yazılmış olsa da o gecenin esrarengiz fısıltıları hala kulaklarımızda yankılanıyor. Nikola Tesla'nın vizyonu ve bu deney bilimin karanlık yüzünü gözler önüne serdi. Arkadaşlarınızla da paylaşın çünkü bu karanlık efsane gerçeklikle kabus arasındaki ince çizgide yaşamaya devam ediyor.